Skorer T V'den herkese mutlu günler diliyorum sevgili izleyenler. Başakşehir Beşiktaş karşılaşmasının ardından Serdar Sarıdağ ile birlikteyiz. Hoş geldin Serdar Sarıdağ.
Hoş bulduk. İyi yayınlar olsun.
Teşekkürler. Nasılsın? İyi misin? Öncelikle bir halini sorayım.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Evet, milli aranın ardından Süper Lig Başakşehir Beşiktaş karşılaşmasıyla başladı gibi oldu.
Evet.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Öncelikle karşılaşmayı nasıl değerlendiriyorsun? Beşiktaş'ta ne eksikleri gördün? E, tahmin ediyor muydun böyle bir kayıp alacağını Beşiktaş'ın?
Valla ben çok zor maç olacağını zaten hep söylemiştim. Bir zor maç olacağını bekliyordum ama bu kadar böylesine bir oyun beklemiyordum. Böylesine de bir e, yeni, yenilecek gollerin de bu kadar basit olacağını beklemiyordum açıkçası. Her yenilen üç golde de e, ciddi hatalar var. Tabii böylesine zorluk derecesi yüksek maçlarda kadro tercihleri de çok eleştirilir, çok konuşulur. E, fakat şu bir gerçek ki e, ben çok böyle kulübün e, içerisinde olan biri olarak bunu söylüyorum. E, ne e, Atiba, ne Wellington, efendime söyleyeyim, ne Larin ve ne de Alex yüzde yüz hazır değiller henüz. Sakatlıktan yeni çıktılar ve maç eksikleri var. Zaten Atiba'yı o yüzden bir devre oynattı. Alex ve Larin'i de o yüzden bir devre oynattı. Şimdi burada hayal kırıklıkları şu, e, tabii Oğuzhan'dan daha fazla bir efor bekleniyordu.
Evet.
E, efendime söyleyeyim, Güven'den de daha fazla efor bekleniyordu ki son üç golü atan golcü. Ama Güven'de de hani o üç golün getirdiği özgüven mi var acaba? Biraz daha bireysel oynaması bence e, yanlıştı. E, daha böyle paslaşarak e, girmek, e, ceza sahasına girmek daha doğru. Bu tür hatalar oldu. Tabii böyle bir iki tane önemli oyuncu, ilk yarı için konuşuyorum bunu. E, kötü oynayınca, iyi oynamayınca bu Josef'e de e, sirayet ediyor. Diğer futbolcular da sirayet ediyor tabii ki. Rosier'e de sirayet ediyor. E, böyle bir sıkıntı oldu Beşiktaş'ta. Tabii sakatların geri dönmesi tamam, ta, kadro tam gibi gözüküyor ama öyle değil.
Hı hı hı.
Yani şimdi Sergen Yalçın'ın da e, zaman zaman söylediği bir şey vardı be- beraber konuştuğumuzda. Böyle çıkıp işte on biri koyup işte şurada yanlış oldu, burada yanlış oldu derken televizyonlarda hoca diyor ki sen benim diyor Necip'le bir hafta ne, ne geçirdiğini, ne yaşadığımı biliyor musun?
Tabii.
Veya benim Wellington'un sorunlarını biliyor musun? Veya atıyorum tamamen bunları. Batshuayi'nin ne problemler yaşadığını biliyor musun? Hayır. Şimdi içeride de kimlerin yüzde yüz hazır olduğunu, kimlerin hazır olmadığını Sergen Yalçın ve ekibinden başka kimse bilemez.
Hı hı.
O Larin'in, bakın Larin'le e, Alex girdikten sonra onlar bir yarım saat sonra düşüş yaşadılar farkındaysanız.
Hı hı, hı hı.
Bu nedenle ilk on bir tercihlerinde hocanın olmaması, hocanın onları oynatmaması bu nedenden dolayıdır. E, belki de Mert o golü yemeseydi, maç sıfır sıfır olsaydı ikinci yarı bu değişikliklerle çok daha farklı bir senaryo olabilirdi. Sergen Yalçın bu değişiklikleri bir gol yediği için yapmadı. Zaten yapacağı değişikliklerdi.
Hı hı.
Planlamada var olan değişiklikler Necip, Alex ve Larin'di. Çünkü ne Atiba, efendime söyleyeyim, ne de Alex, Larin doksan dakikayı çıkarabilecek durumda değillerdi.
Hı hı.
Bunu da ayrıca belirtelim.
Anladım. Peki, eee, kalede Ersin'i görseydik daha farklı bir senaryo olur muydu sence? Onu da sormak istiyorum.
Şimdi e, kalede rotasyon olmaz diyenler, e, ben katılmıyorum buna.
Hı hı.
Bugün Muslera Galatasaray'da sakatlansa geçmiş olsun.
Evet.
Altay sakatlansa geçmiş olsun. Bakın. Ama Beşiktaş'ta Ersin sakatlandığında diyelim, Allah göstermesin. İçiniz biraz rahat ediyor değil mi? En azından tecrübeli bir adam var.
Tabii, tabii.
Şimdi geçen sene Ziraat Türkiye Kupası'nı Sergen Yalçın Utku'yla kazandı. Ligde de Utku'yu zaman zaman oynattı.
Hı hı.
Ersin de Ersin de lig, ligi kazandı Ersin de. Şimdi geçen sene Sergen Yalçın ne diyorlardı? Ya bu hoca ne yapıyor ya şimdi Ersin'le Utku'yla bu işler olur mu dediler. Niye risk alıyor? Gitsin tecrübeli bir kaleci alsın dediler. Adam çifte kupa kazandı. Şimdi bu sene de diyorlar ki vay sen Mert'i niye oynatıyorsun? Yani geçen sene böyle bir başarı elde etmiş teknik adama bunu soramazsınız.
Hı.
Bakın hiçbir hoca Sergen Yalçın'ın yaptığını Türk futbol tarihinde belki de yapmadı. Yönetim yabancı kaleci alalım dediler. Tecrübeli kaleci alalım dediler. Hayır dedi hoca. Şimdi burada dedim ben Sergen Yalçın'ın kaleci tercihini tartışmam.
Hı.
Sergen Yalçın kaleci tercihini tartışanla da futbol konuşmam. Bu kadar net. Şimdi bu adam geçen sene bunları yaptı mı Nergis?
Tabii.
Alkışlıyor mu herkes?
Evet.
O zaman niye? Ha, Mert hata yapabilir. Ersin de aynı golü yiyebilir.
Hı hı, hı hı.
Muslera da hatalı goller yedi. Dediler mi niye ikinci kaleci oynatmıyorsun diye. Ersin'i beğen, bak Ersin'i oynat. Ersin'in golü ise bu kez ne diyecekler biliyor musun? Mert daha tecrübeli, niye onu oynatmadı?
Evet.
Sonuçtan sebebe gidildiği için zaten bu ülkenin futbol kültüründen bir şey olmaz. Onu belirtelim bakın. E peki Mert'in net Nacer Chadli'nin pozisyonu kurtarışı,
Hı hı, hı hı.
e diyecekler ki ayağına çarptı. Arkadaşım ayağına çarptı. Niye çarptı? Mert açıldı, açıyı daralttı, önünü kapattı, perdeledi. Kaleyi göstermedi.
Böyle bakmıyorlar. E, dolayısıyla böyle bakılmadığı için de tartışmalar sığ oluyor biraz.
Hı hı.
Haftaya Beşiktaş Galatasaray'ı yense mesela, o müthiş hoca, müthiş takım falan filan. İyiyken iyi, kötüyken kötü olmuyor maalesef.
Aynen öyle.
Yani ben çok enseyi karartanlardan değilim.
Evet, evet tabii ki. Şu anda zaten ligin daha başı her takımın, e, kayıpları oluyor. Peki şimdi Buyur.
Ama şunu belirtelim e, e, Nergis. Şimdi Ali Koç dedi ki Souza'nın yaptığı hareket dünyanın her yerinde kırmızı kart. Katılıyorum. Kırmızı kart. Katılıyorum. Beşiktaş dışında rakip bir kulübün başkanının çıkıp bunu söylemesi de hiç yanlış bulmuyorum.
Hı.
Ama Ali Bey şunu da yapmalı bence. Beşiktaş'a verilmeyen penaltılar dünyanın her yerinde penaltı.
Evet, şimdi onu soracaktım.
Dün bütün hakem yorumcuları penaltı dedi.
Evet.
Uzun bir süre sonra ilk kez hem de iki pozisyonda, yani biri verildi iki pozisyonda, iki pozisyonda bütün hakem yorumcuları hemen hepsi penaltı dedi. Ben burada yani şey yapmıyorum, yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Ali Bey onu söyledim, bunu niye söylemesi olayı değil. Aslında doğru. Çıkıp bugün derse ki, yani yarın Trabzon maçından sonra derse ki bunlar penaltı derse, işte Türk futbolu o zaman iyi yerlere gelecek. Aynı şekilde Ahmet Nur Çebi de çıkıp diyecek ki Fenerbahçe'nin aleyhinde olan bir pozisyon için çıkıp evet Fenerbahçe'nin hakkı yenildi burada, bu penaltı veya kırmızı kart.
Hı hı.
Aynı şekilde Burak Elmas Başkan da böyle yaklaşırsa, Ağaoğlu Başkan da böyle yaklaşırsa o zaman bunlar çözülür. Bak Kulüpler Birliği ne güzel gitti, konuştular, dediler ki böyle olmuyor. Çünkü bu marka değerine zarar veriyor.
Hı hı.
Bugün İngiltere Ligi dünyanın patronu oldu artık futbolda. Niye? Çünkü orada böyle hakem yönetimleri yok. Çünkü oradaki başkanlar rakiplerini haksızlığa uğradığında da çıkıp konuşuyorlar. Rakiplerinin de haklarını savunuyorlar.
Hı hı.
Çünkü onlar diyorlar ki biz aynı gemideyiz. Bugün ben bu kulübün, bu kulüplerin, bu başkanların bu e, görüşte olduklarını, bu e, fikirde olduklarını inanıyorum. İnşallah, bakın Ali Bey'in söylediğinden ben şey yapmıyorum. Hey başkan öyle konuştun niye böyle demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ben de Ali Bey'e katılıyorum. Souza kırmızı kart ama bunu söyledikten sonra bunları da söyle ki o zaman desinler ki ya tamam hakikaten yani iyi bir planlama var ve taraftarı da bunun içine çekersiniz o zaman.
Hı hı.
Bunlar bir fırsat bizim için.
Hı hı.
Bunları değerlendirmek çok önemli. Bak bu fırsatlar bir daha gelmez. Ve herkes şaşırır. Aa, Türkiye'de bir ilk oluyor.
Evet.
Gerçekten. Yani bu anlayışı artık tribün kültüründen uzaklaştırmamız lazım. Yani biraz yönetenler e, taraftar gibi olmamalı. Biz bir markayız. Yani taraftar der ki, fanatik bir taraftar, ben diğerleri ilgilendirmez. Hayır, olmaz. Diğerleri varsa sen varsın.
Tabii ki, tabii ki.
Yani diğerleri yoksa sen sadece boşluğa konuşursun. Hiç tek başına hani e, Kemal Sunal bir filmi vardır. Akıl Hastanesi'nde bir tane e, hasta der ki işte ben kale için vur topa. Top nerede? E, görmüyor musun gözünün önünde? Hani boşluğa vurur ya Kemal Sunal. Karşında rakiplerin olmadığı zaman o, onun gibi futbol oynamış olursun. Boşluğa konuşursun. O yüzden Ali Koç'un bu söylemi aynı zamanda rakiplerinin aleyhine olduğu zaman da aynı şekilde Ahmet Nur Çebi başkanın da diğer başkanların da kendi rakipleri aleyhine olduğu zaman.
Hı hı.
Ha geçmişte bazı hatalar oldu. Maçtan önce hakem hakkında konuşmalar, işte onlar bunlar. Sünger çekin ya. Yoksa hakikaten çok iyi. Ha bu bak hakem bence kötü niyetli değildi. Bu hakemi ben beğeniyorum.
Hı hı.
Ama o pozisyonlarda emin olamadı. VAR devreye girmiyor. VAR'ın devreye girmemesinde şöyle bir bahaneleri var. Efendim gri pozisyon olduğu için bunu hakem yorumuna bırakıyorlar falan filan diye. Bal gibi penaltı. Burada VAR'ın devreye girmesi lazımdı. Tıpkı e, Beşiktaş'ın kazandığı penaltıdaki gibi uygulanması gerekirdi.
Hı hı.
E, ben hakemin orada hani emin olmayabilir, görmeyebilir. Fakat VAR diye bir uygulama var. O zaman bu uygulanmadığı zaman taraftarlar da haklı olarak Beşiktaş'a bir operasyon mu yapılıyor diye düşünülüyor.
Evet, evet. Yani sosyal medyada en çok bu, ııı, konuşuluyordu zaten Serdar Sarıdağ.
Haklı olarak.
Yani acaba Beşiktaş'a karşı bir algı, işte mesela Rosier'le alakalı, Rosier'in çok fazla korunduğuna dair, e, bir şeyler yazılıp çizilmişti.
Evet. E şimdi onu dediğin zaman Rosier'i sana sen öyle gelirsen bu tarafta Diagne der.
<chuckles>
Diagne'nin Rize'de attığı gol der. Sen öyle gelirsen bu tarafta stoper kimin penaltı pozisyonu söyler.
Evet.
Bak, bu kadar net. Yani herkes kendi kapısının önünü temizlerse bu sokak temiz olur.
Hı hı.
Burada yani kimse çıkıp ben bana hiçbir hakem kıyağı yapıldı demesin.
Bana hiç hakem hatası da yapıldı demesin. Herkes aynı sıkıntı yaşıyor maalesef.
Kesinlikle. İşte burada birazcık daha VAR'ın, e, devreye girmesi gerekiyor. Madem var ama işte biraz.
Biraz, biraz bizde böyle hani UEFA belki işte e, Uilenberg onlar hani VAR'ın mümkün olabildiği kadar az kullanmasını istiyor olabilirler ama bize bir ayrıcalık yapılsın.
Hı hı.
Yani burası Türkiye, buranın futbol kültürü çok başka.
Aynen.
Yani bize biraz ayrıcalık yapılsın, VAR her şeyde devreye girsin bence mümkünse.
<chuckles>
Yoksa olmuyor.
Evet, evet, kesinlikle. Peki, e, şimdi zor bir karşılaşma da bekliyor. Tabii biz derbiyle alakalı daha sonra konuşuruz ama Sergen Hoca da takımın başına, e, geri dönecek, yani, e, yerine en azından. E, bu bir moral bozukluğu yaratmış mıdır bu kayıp? E, Beşiktaş şimdi bu hafta neler yapar, ne söylersin?
Şimdi moral bozukluğu tabii ki olur. Yani yenilmek de vardır, berabere kalmak da vardır. O ayrı da böyle goller yenilmez. Halı sahada yenilecek goller bunlar.
<chuckles>
Ama bunları şimdi Rıdvan'ın birkaç hatası var. Doğru, genç çocuktur, hata yapar. Öğretirsin bir daha yapmaz. Rıdvan onu öğrendi mi bir daha yapmaz. Topu geri verme mesela. Yani oradan ta bu kadar geri vermesi falan. O orada bir refleks gösterdi. Bir alışkanlık, hızlı oynayan bir oyuncu olabilir. Mesela düşürebilirdi. Bunlar bakın taktik fauller.
Hı hı.
Olabilir. Alpay da e, zamanında, Alpay Özalan da e, zamanında düşürmemişti. E, ödül aldı hatta. Ya bunlar taktik faullerdi. Bunlarda sıkıntı yok. E, yani ben orada ödülün küçümseme anlamında söylemiyorum. O da iyi bir ödüldü. Fair play ödülü. E, öyle bir karar aldı. Yani burada Rıdvan da aynısını e, yap- yapmalıydı. Yani şöyle faul yapmalıydı. Bunlar hatadır. Ama bunlar tekrarlanmaz bir daha. Rıdvan çünkü her zaman geliştiriyor kendini. Buralardan dersler çıkartılır. Mert'in o gelen topa zemin kötü, herkes kaydı. Yani bir şey diyemeyiz. Bunlar olabilir. O hatalı goller olabilir. Mert her maç mı golleri yiyor? Hayır. Ersin her maç mı Süpermen gibi uçuyor? Hayır. Bunlar olabilir. Yani burada Başakşehir de çok farklı yenilebilirdi Nergis. Çok kırılma noktaları var ama Beşiktaş sakin olduğunda kazanır.
Hı hı, hı hı.
Hoca da öyle, futbolcular da öyle. Sakin olduğunda kazanır. Dünkü ilk yarı çok kötüydü. İkinci maçta da bir birden sonra bulduğunuz fırsatlarda sürekli şut tercihleri, sürekli, biraz pas yapıp ceza sahasına çok rahat girebilirsiniz. Çok kreatif oyuncular var orada. Batshuayi, Larin, e, efendime söyleyeyim Ghezzal, Alex gibi. Bu olmadı.
Herkes gol atmaya şartlandırdı kendini. Biraz daha sakin kalınsaydı, hani arkadaşlar pas yapalım, inelim sıfırdan, inelim yandan gibi e, panik ortamı olmadan bunları yapabilselerdi bence maçı da alırdı.
Hı. Hı.
Bunlardan ders çıkartılır. Lig daha uzun, daha çok maçlar var, e, daha çok puanlar kaybedilecek.
Evet.
Bir maç alırsın, öyle bir maç alırsın ki bu kayıpları bir anda telafi edersin.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum sevgili Serdar Sarıdağ.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Sağ olasın.
Sevgili izleyenler, Başakşehir Beşiktaş karşılaşmasının ardından Serdar Sarıdağ ile birlikteydik. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.